Bırak lan beni.
Seni tutmasam dünyayı patlatacağım. Bush, neden yaptın? Niye Roma? Amacın ne?
O kadar kolay konuşacağımı mı zannettin? Vay haline.
Böyle olacağını biliyordum.
Ne oluyor lan orada?
Zamanım Amerika'ya.
Göstereceğim ben sana. Yapmaya çalışıyorsun sen. Bunun yanına kalacağını mı sandın Fransa?
Bunu buraya sakladığımdan haberi bile yok. Zavallı İtalya bir de beni soruyor.
Zamanı değil, sakin ol.